Arkadaşlar, bugün sahada en çok karıştırılan üç başlığı bir arada toplayacağım. Eski su değirmenlerinin dere yatağı değiştikçe nasıl yeni izler bıraktığını, köprü ayaklarında biriken moloz yığınının hangi durumlarda bir şey saklamaya zemin oluşturduğunu ve gömü ihtimalini bilimsel kanıtla nasıl ayıkladığımızı adım adım anlatacağım. Su yapıları hareketli bir sahnedir ve suyun gücü izleri hem taşır hem de saklar. Nedeni ise mevsimsel taşkın, bakım onarımları ve yol ağının ritmi. Eski su değirmenleri ve köprüler aynı havzanın iki tamamlayıcı aktörüdür. Değirmen suyu yönlendirir, köprü geçişi sağlar. Çünkü ekonomi ve ulaşım aynı akışa dayanır. Nedeni ise tahıl döngüsü ve yol güvenliği. Cevabı her zaman üçlü dengeyi kurmak. Yapısal iz, akış izi, insan ritmi. Yapısal iz taş örgü, harç tipi, yatağa oturan taban taşları ve menfez geometrisiyle okunur. Akış izi taşkın seviyesi, alüvyon kalınlığı, çakıl merdivenleri ve kıyı oyulmalarıyla ortaya çıkar. İnsan ritmi, değirmen taşı artıkları, yol aşınması, hayvan patikası ve bakım için biriktirilmiş taş toprak yığınının düzeniyle kendini gösterir. Yatak değişimi nedir ve neden olur? Yatak değişimi dere yatağının zamanla sağa sola kayması, derinliğinin değişmesi veya iki kola ayrılıp tekrar birleşmesidir. Çünkü taşkın enerjisi, suyun taşıdığı kum, çakıl, toprak miktarı ve kıyı toprağının dayanımı sürekli değişir. Nedeni ise iklim değişimi, orman kesimi, tarla açma ve yolda yapılan müdahaleler. Ot baskısı ve liken sınırı. Eski yatak kıyısındaki yüksekçe şeritte liken yaşlı, yeni kesitte zayıftır. Çakıl boyu ve sınıflanma. Enerjisi yüksek hat iri çakıl taşır. Sırt çizgisi ve küçük basamaklı minik teraslar. Eski yatak kıyısında basamak basamak ince saçaklar kalır. Kulakta ses değişimi. Suyun uğultusu dar boğazda tiz, genişleyen sakin kısımda daha kalın ve düşük olur. Bu dört gösterge gömü iddiasını yatağın doğru dönemine oturtur.
Değirmen tipolojisi ve gömü mantığı. Yatay milli, dik milli, karakulak tipleri ve kanallı su alma düzenleri farklı izler bırakır. Çünkü enerji yönetimi ve bakım ihtiyacı farklıdır. Nedeni ise topografya ve su rejimi. Cevabı ise üç detay. Su alma ağzı, oluk omzu, taş artığı yığını. Aceleyle saklama ihtimali en çok oluk ile kuru duvarın kesiştiği görünmeyen kör köşede, değirmen taşı artığı yığınının arkasında ve oluk altındaki küçük servis girintisinde belirir. Çünkü su sesi perde oluşturur, bakım bahanesi giriş çıkışı meşrulaştırır. Planlı saklama ise kapak altında su sızdırmayı engelleyen çıkıntılı kapak detayı ve yana açılan küçük kaçış deliği gibi detaylarla kendini ele verir. Köprü ayakları ve menfez dinamiği. Köprü ayağı akım hızını değiştirir, dönücü akım yapar ve çakıl basamakları oluşturur. Çünkü akış ayağın çevresinde hızlanır, yavaşlar ve depo alanları yaratır. Nedeni ise hidrolik basınç ve türbülans. Cevabı ise üçlü okuma. Ayak eteği oyulması, menfez ağzı alüvyon dolumu, bakım için biriktirilmiş yığın arkasındaki alan. Gömü iddiası en çok ayak eteğinin hemen üstündeki kuru alan üçgeninde ve menfez kemeriyle kıyı duvarının birleştiği kör noktada gündeme gelir. Acele saklama için bu alanlar uygundur. Çünkü su sesi kapatır, görsel çizgiler kırılır. Bakım için biriktirilen taş toprak yığını bahane sağlar. Dönemsel bağlam, Roma ve geç antik çağ, Roma taş köprüleri ve kanalları iri taş parçalı ve kireçli harçla, düzgün taş örgüyle kolay tanınır. Çünkü mühendislik standardı yüksektir. Nedeni ise yol ve su yapılarında imparatorluk ölçeği. Cevabı ise Roma tipi kalıplı beton benzeri harç karakterini ve yazıt parçalarını takip etmek. Roma değirmenleri için yazılı kaynaklarda Vitruvius adlı Roma mühendisi su mühendisliği prensiplerini anlatır. Anadolu'da yol üzerindeki taşlı mesafe göstergeleri ve yol istasyonları çevresinde küçük değirmen nişleri görülür. Arkeolojik örneklerde pişmiş toprak boru parçaları, düzgün oluk taşları ve ince işlenmiş açı ayar delikleri planlı kullanım izidir. Gömü ihtimali bu dönemde daha çok istisnadır, acele değil, planlı koruma ve depolama üstündür. Dönemsel bağlam. Bizans'ta manastır çevresi, su sistemleri ve köprü onarımları sık kayda geçer. Çünkü kırsal ağ manastır merkezlidir. Nedeni ise lojistik ve tarım. Cevabı ise küçük haç varyantı, kandilisi, ince badana ve kurşun bağlantı izlerini birlikte okumak. Kutsal su kaynağı ve değirmen ikilisi sık görülür. Acele saklama iddiası düşman akını ve iç çekişme dönemlerinde artar.
Arşiv eşleşmelerinde aziz anlatılarını içeren dindar metinlerde su mucizesi anlatıları sahada kutsal su noktası ve değirmen birlikteliğini işaret eder. Bu yakınlıkta oyma çanak ve kısa ok işareti sık görülür ve çoğu kez kör nokta yönüne bakar. Dönemsel bağlam. Selçuklu, Beylikler ve Osmanlı Selçuklu ve Beylikler döneminde köprü ayağı ve menzil düzeni güçlenir. Çünkü ticaret aksları belirgindir. Nedeni ise vergi ve güvenlik. Cevabı ise kufi tarzı yazı kalıntıları, taş ustası işaretleri ve tamir izlerini okumak. Osmanlı'da şeriye sicilleri, köprü tamiri, değirmen ruhsatı, taşkın zararı kayıtlarını taşır. Bu kayıtlar sahada görülen harç değişimi ve taş örgü farkıyla eşleştirildiğinde acele dönemini daraltır. Örneğin bir taşkın yılı sonrası menfez ağzına yapılan moloz takviyesi ile aynı yıl eşkıya geçişi kaydı çakışıyorsa, aceleyle saklama iddiası o kör noktada güçlenir. Değirmen ve köprü çevresinde işaret dili sade ve işlev odaklıdır. Çünkü hareketli sahada karmaşık işaret risklidir. Nedeni ise su ve bakım hareketi işareti çabuk yıpratır. Cevabı ise üç sembolü mikro düzeyde okumak. Kısa ok, oyma çanak, balık. Kısa ok çoğu kez menfez veya oluk kör noktasına bakar. Oyma çanak, su bekleme ve kısa dinlenme noktasıdır. Hedefin üstü değildir, yan duvara yakın durur. Balık simgesi su ile ilişkiyi ve bekleme isteğini anlatır. Kenar parlaklığı ve keski ritmi acele ve planlı işi ayırır. Acele işaretin kenarı kırık kırık parlar, ritim düzensizdir. Tılsım ve doğaüstü anlatılar. Değirmen gürültüsü ve gece uğultusu tılsım anlatılarını besler. Çünkü ses ve nem aklı yanıltır. Nedeni ise su sesi perde ve yankı üretir. Cevabı ise anlatıyı fiziksel akışa çevirmek. Rüzgar yönü, su akış miktarı ve menfez genişliğiyle gece uğultusu eşleşir. Yılan motifi duvar içi boşluk anlatır. Ay ve yıldız gece yönünü verir. Bu sembolleri sabahın serinliğinde ısı farkına bakmak, ince dumanla hava kaçaklarını görmek ve toprağın elektrik geçirme direncine bakma yöntemleriyle sınayıp ya doğrulayacağız ya da halk anlatısı olarak kenara koyacağız. Jeomorfoloji, akım enerjisi ve depo kesişimi. Gömü iddiası için en kritik mikro alan, akım enerjisinin düşük ama erişimin yüksek olduğu noktadır. Çünkü saklayan kişi hızla gizlemek ve geri almak ister. Nedeni ise zaman baskısı ve takip riski. Yapılması gereken ise depo üçgenini bulmak. Köprü ayağı gerisiyle kıyı duvarı birleşiminde küçük bir çöküntü. Değirmen oluğunun dış yanında rüzgarı kesen kuru duvar köşesi. Menfez ağzında iki taşın arasında kalan sığ niş.
Bu üçgen noktalar alüvyonla örtülür. Ama gölge çizgisindeki kırık ve bitki desenindeki düzen ipucu verir. Malzeme kültürü, harç, taş, kapak, harç tipi dönemi ve onarım evresini anlatır. Roma iri taş, parçacıklı ve kabarık kireçli, Bizans ince kireçli ve badanalı, Osmanlı geç dönem kül ve tuğla tozu karışımlı. Çünkü usta geleneği ve hammadde farklıdır. Nedeni ise tedarik ağı. Yapmamız gereken ise küçük bir harç kırığının içindeki taş parçacığı büyüklüğüne ve renginin tonuna bakmak. Kapak taşı seçiminde kireç taşı ve kum taşı tercih edilir. Bazaltta kapak, kaba ve kenar düzensizdir. Planlı kapakta kenar düzgünce perdahlanmış, üste suyu dışarı akıtan küçük çıkıntı detayı ve yana açılan küçük kaçış deliği vardır. Acele kapakta yan kısımlardaki boşluklar karışık molozla tıkanmıştır. Arşiv ve sözlü tarih eşleşmesi, tahrir defterleri, değirmen ve köprü gelir kayıtlarını, şer'iye sicilleri onarım ve taşkın notlarını, seyyahlar, güzergah ve konakları yazarlar. Çünkü idari hafıza yazıyla taşınır. Nedeni ise vergi ve güvenlik düzeni. Yapılması gereken ise arşiv yılı ile sahadaki harç değişimini ve bakım için biriktirilmiş yığın yüzey yaşını çakıştırmak. Sözlü tarihte suyun yer değiştirdiği, değirmenin susuz kaldığı yıllar net sayılarla anılır. Bu yıllar yatak değişimiyle eşlenir ve menfez kör noktalarında acele saklama aralığı daralır. Fotogrametri ve gölge analizi. Drone ile düşük açı ışıkta çekilen bant bant görüntü mikrokot farklarını büyütür. Çünkü gölge kenarı kırık çizgileri ortaya çıkarır. Nedeni ise yatay ışığın mikro rahatlamaları vurgulaması. Nedeni ise menfez, oluk ve duvar birleşimlerini onar metrelik kesitlerle işlemek. Kısa ve keskin bir gölge çizgisi kapak üst kenarı olabilir. Gölge çizgisi dalgalı ise doğal döküntü daha olasıdır. Jeofizik üçleme, manyetik ölçüm, toprak elektrik direnci ölçümü ve ısı farkına bakarak eşleştirme gömü iddiasını süzer. Çünkü dolgu düzeni ve boşluk ısı ve alan davranışını değiştirir. Nedeni ise boşluk oranı ve malzeme farkı ve eşik tablosu. Moloz örgü kapakta toprak direnci dar ve yüksek bir bant verir. Akşam serinlerken ısıda dar bir sıcak çizgi. Manyetik ölçümde küçük tekrarlı sapmalar çıkar. Tek parça kapakta toprak direnci kenarlarda yükselir. Isı farkı kenarda keskindir. Manyetik imza daha sakin kalır. Suya yakın alanlarda manyetik parazit artar. Bu yüzden ızgara ve yavaş hız şarttır. Stratigrafi ve dokunma testi.
Katman dili yalan söylemez. Çünkü doğal ve insan eli birikim farklıdır. Nedeni ise enerji ve bağlayıcı kullanımı. Cevabı ise parmak, bıçak ve renk kartı. Doğal alüvyonda taneler iyi sınıflanmış ve yuvarlaktır. Geçiş yumuşaktır. İnsan dolgusunda köşeli kama taşlar ve ince bağlayıcıyla keskin geçiş görülür. Bıçakla sürtünmede kil yüzeyde sabunumsu bir his verir. Bu ince film kapak yatak taşında bulunur. Değirmen taşı artığı yığını. Taş atölyesi kalıntısı gömü iddiasında kritik bir maskedir. Çünkü yığın hem bahane hem perde sağlar. Nedeni ise bakım ve yenileme döngüsü. Cevabı ise yığının yaşını ve ritmini okumak. Liken sınırı, ot baskısı, kırık yüzey tazeliği ve metal parçacık saçılma yoğunluğu yığının tazelik derecesini verir. Yığının gölgeye bakan arkasında kısa keskin bir gölge çizgisi ve toprak elektrik direncinde dar bant çıkıyorsa kapak olasılığı artar. Köprü bakım yığını. Köprü onarımlarından kalan taş ve moloz yığınları çoğu kez ayak üstündeki düzlemde tutulur. Çünkü sel alıp götürmesin istenir. Nedeni ise erişim kolaylığı. Cevabı ise yığın içindeki harç çeşitliliğini ve taş boyut dengesini okumak. Aynı yılın yığını homojendir, karışık yığın farklı onarımları gösterir. Acele saklama için karışık yığın tercih edilir. Çünkü iz kaybolur. Akşam serinlerken ısıda dar bir çizgi ve toprak direncinde keskin kenar varsa yığın arkası kontrol edilir. İşaret mikrotekniği. Acele işarette keski ritmi düzensiz, kenar parlaklığı kırık kırık, yüzey perdahı zayıftır. Çünkü zaman baskısı vardır. Nedeni ise iz bırakma korkusu. Cevabı ise iki ışıkta okuma. Sabah yatay ışık, öğleden sonra ters ışık. İki ışıkta da çizgi sürekliliği aynıysa planlı olasılık artar. Oyma çanakta taban eğimi ve dudak kalınlığı okunur. Düz taban acele, hafif içe kıvrımlı ve dudaklı planlı izdir. Medeniyetler arası karşılaştırma Roma, ölçü ve standardı sever. Çünkü ağ sistemlidir. Mesela yol üzerindeki taşlı mesafe göstergeleri ve yol düzeni. Nedeni mesafe oranlarını öncelemek. Bizans kutsal mekana yakınlığı önemser. Çünkü dua ve emanet anlayışı güçlüdür. Ve ibadet düzeni ve manastır ağı.
Cevabı haç varyantı ve kandil isi ile mekan yakınlığını okumak. Osmanlı gözetleme ve menzil güvenliğini önceler. Çünkü ticaret ve vergi akışı belirleyicidir. Nedeni ise köprü ve han kümelenmesi. Köprü eteği, menfez, han arka duvarı üçlüsünü jeofizikle teyit etmek gerekir. Su yapıları çok tehlikelidir. Çünkü gevşek moloz, gizli boşluk ve ani su yükselmesi riski vardır. Nedeni ise taşkın ve erozyon. Cevabı ise üçlü protokol. Gaz ölçümü ve hava akımı testi. Üstte gevşek blok kontrolü ve hat şeridi. Halat, kask, su geçirmez çizme ve dizi koruma standardı. Kapak testi yapmadan içeri yük bindirmemek ve bağımsız dikey taşları yerinde bırakmak. Cihaz disiplini ve çift kör. Öncelikle çift kör dediğim konunun ne olduğunu açıklayarak devam edelim. Bu, ölçümün, deneyin yöntemi, yanlılığı azaltmak için hem uygulayıcının hem de değerlendiricinin hedefe dair hiçbir kritik bilgiyi bilmediği bir düzendir. Evet, devam edelim şimdi. Dedektör, manyetik, toprak direnci, ısı farkı ve drone ölçümlerinde çift kör uygulaması yanlılığı düşürür. Çünkü insan gözü ödül yanlıdır. Nedeni ise beklenti etkisi. Yapılması gereken ise operatörü hedeften habersiz ızgaraya, yani aramaya sokmak, kayıtçıyı veriyi kodla tutmak, ikinci turu başka operatörle tekrarlamak. İki tur çakışmıyorsa sinyal yanlılığı vardır. Vaka bir. İç Anadolu Köprü Ayağı. on altıncı yüzyıl taş köprüsünün ayak eteğinde terazi ve kısa ok vardı. Şeriye sicilinde aynı yıl menzil saldırısı ve köprü onarımı kaydı çıktı. Drone gölgede menfez üstünde kısa keskin çizgi belirdi. Toprak direncinde dar bir yüksek bant, akşam serinlerken ısıda dar sıcak çizgi okundu. Çünkü moloz örgü kapak kullanılmıştı. Nedeni ise taşkın sonrası bakım yığını ve acele saklama fırsatı. Vaka iki, Karadeniz Değirmen Oluğu. Yamaç değirmeninde oluk dış yanında kısa ok ve balık işareti görüldü. Sözlü tarihte değirmenin iki yıl susuz kaldığı dönem anlatıldı. Alüvyon terasları eski yatak çizgisini verdi. Sabah serinliğinde ısı farkında kenar çizgisi, manyetik ölçümde düzensiz küçük sapmalar okundu. Toprak direnci örgü kenarında yüksek çıktı. Çünkü ses ve nem perdesi altında küçük yassı kapakla acele saklama yapılmıştı. Vaka üç. Egehan Köprüsü eşliği Kervanhanı'na yakın küçük köprünün bakım yığını gerisinde oyma çanak vardı. Arşivde han tamiri ve köprüye taş sevki kaydı bulundu. Drone gölgede yığın arkasında çizgi kırığı, toprak direncinde kısa dar bant görüldü.
Manyetik parazit suya yakınlık nedeniyle yüksekti, çift kör tekrarla bant doğrulandı. Çünkü bakım yığını içinde saklama denenmişti. Nedeni ise kalabalığın sağladığı perde ve erişim kolaylığı. İkinci aşama saklama ve hat. Aceleyle ilk gece geçici saklama yapılır, sonra güvenli zamanda kalıcı yere taşınır. Çünkü takip riski yüksektir. Nedeni ise gündüz kontrol ihtiyacı ve iki nokta arası ritmi okumak. Taş atımı mesafesinde tekrar eden küçük saçılmalar, ayak izi sertleşmesi ve çalı kırığı çizgisi ikinci taşıma hattını verir. Bu hat çoğu kez kıyı duvarı köşesi ile kuru niş arasında uzanır. Neden ve nasılın özeti. Neden su yapılarında gömü iddiası sık çıkar? Çünkü ses perdesi, gizli niş ve bakım bahanesi aynı yerde buluşur. Nedeni ise akış ve insan ritmi. Nasıl doğru okuruz? Jeomorfoloji ile yatağı tarihleriz, malzeme kültürü ile onarım evresini belirleriz, ikonografi ile yapılış amacını yorumlarız, cihaz ve fotogrametri ile çizgiyi somutlarız, arşiv ve sözlü tarih ile zamanı daraltırız. Dikkat testi bir. Menfez ağzında gördüğünüz kısa gölge çizgisini hangi iki cihazla doğruladınız? Akşam serinlerken ısı farkı mı, toprak direnci eşiği mi? Çünkü tek görsel yeterli değildir. Nedeni ise gölge oyunu. Cevabı yorumlarda ölçü ve saatle yazın. Dikkat testi iki. Değirmen oluğu yanındaki oyma çanağın hedef olmadığını hangi mikroteknik ile anladınız? Dudak kalınlığı mı, taban eğimi mi, keski ritmi mi? Çünkü çanak çoğu kez bekleme işaretidir. Nedeni ise su ve kısa dinlenme. Cevabı sahadan foto betimlemesiyle anlatın. Dikkat testi üç. Arşivdeki onarım yılı sahada hangi harç tipi ve taş örgü farkıyla eşleşti? Çünkü metin tek başına yetmez. Nedeni ise malzeme hafızası. Cevabı dönem ve yer adıyla net yazın. Ekip ve kayıt disiplini. Bir kişi jeomorfoloji ve jeofizik, bir kişi ikonografi ve dönem okuması, bir kişi cihaz operatörü, bir kişi kayıtçı. Çünkü veriler farklı pencerelerden gelir. Nedeni ise sahada zaman kısıtı. Cevabı yirmi dakikada bir kısa değerlendirme ve karar güncellemesi. Her bulguyu foto ızgara, koordinat, kısa stratigrafi ve cihaz eşiği ile dosyalamak.
Arkadaşlar, su yapılarında gömü ihtimalini okumak bir sır çözme işi değil, bir yöntem işidir. Çünkü su ve insan birlikte iz bırakır. Nedeni ise davranışın mekanda şekil alması. Cevabı ise bugün anlattığım bilgileri sahaya aynen taşımak. Sizden üç şey istiyorum. Son su yapısı çalışmanızda yatağı nasıl tarihlendirdiniz? Köprü ayağı veya değirmen oluğunda hangi iki somut izle acele saklamayı ayırdınız? Üçüncü kanıt olarak hangi cihazı veya arşiv kaydını kullandınız? Yorumlara yazın. Beğeni ve yorumlarınız bu bilgiyi daha çok kişiye taşır. Abone olun ve bildirimleri açın. Bu videoda eski su değirmenleri ve köprü ayaklarında gömü ihtimalini yatak değişimi, malzeme kültürü ve komşu yapı kriteri üzerinden adım adım anlattım. Jeomorfolojiyle yatağı tarihlendirdim, ikonografi ve işaret diliyle amacı okudum, drone gölge analizi, akşam serinlerken oluşan ısı farkı, manyetik ve toprak direnci ölçümleriyle kanıt eşiği kurmanın pratik yollarını gösterdim. Roma, Bizans ve Osmanlı bağlamlarını karşılaştırarak onarım evrelerini sahadaki harç ve taş örgü farklarıyla eşleştirdim. Deneyimlerinizi mutlaka yorumlarda paylaşın. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.